Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf nitelik beceri temelli fizik soru kitabı çözümleri yapıyoruz. Fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitesindeyiz. dokuz bir dört dördüncü haftadayız. Yazılı hazırlık çalışmalarını çözüyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Bilim araştırma merkezleri neden önemlidir? Kısaca açıklayınız demiş. Şimdi bilimin gelişmesi ve günlük yaşama kazandırılması amacıyla bilim insanları birlikte çalışma imkanı bulabilirler bilim araştırma merkezleri olursa. Ve bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yol ve yöntemlerini birbirleriyle rahatlıkla paylaşabilirler. Böyle bir alan oluşturabilirler. Buralarda ortak deneyler yapabilirler ve evreni daha iyi anlama çalışması yürütebilirler. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığıyla bir arada bunu yapabilirler. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda bilim araştırma merkezleri ile ilgili kavram haritası verilmiştir. Bu kavram haritasındaki boşlukları uygun ifadelerle doldurun. Şimdi inceliyoruz, böyle bir kavram haritası nasıl doldurulur buna bakalım. Merkezde bilim araştırma merkezi var ve bunun etrafından oklar çıkıyor. Bu oklara baktığımızda bilim araştırma merkezlerinden Türkiye'de olanları yazalım. Ne var mesela? TÜBİTAK var. T U A var. TENMAK var. Aselsan var ve M T A var. Bunların her biri Türkiye'de olan bilim araştırma merkezi. Peki İsviçre'de olan hangisi? İsviçre'de olan CERN. E, Amerika'dadır demiş. Amerika'da olan NASA, Avrupa'da olan E S A. Bunlar bilim araştırma merkezlerinin bulundukları yerlere göre e, sıralanması. Peki bilimsel etik kuralları neler? Buna bakalım. Bilimsel etik kuralları uydurma diyebiliriz birinciye. Çarpıtma diyebiliriz. Dilimleme, aşırma, tekrar yayım ve haksız yazarlık. Evet, bunları da böyle doldurabiliriz. Geldik üçüncü sorumuza. Bilim araştırma merkezlerinden biri olan TÜBİTAK'ın araştırmalarının ülke teknolojisinin gelişmesindeki önemini kısaca açıklayınız demiş. Şimdi burada TÜBİTAK on ayrı araştırma grubunda bilim insanlarını teşvik edici çalışmalar yürütmektedir. Bu alanlardan biri için kurulan YİTEL'de ilk milli akıllı kart tüm devresi yapılmıştır. Ayrıca uzay koşullarına dayanıklı tüm devre üretebilmesi için çalışmalar sürdürülmektedir diyebiliriz.
Geldik son sorumuza. CERN'de hangi çalışmalar yapılmaktadır ve bu çalışmaların fizik bilimine katkıları nelerdir demiş. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şimdi CERN'de Büyük Hadron Çarpıştırıcısı, Atlas, C M S, Alice ve L H C adında beş büyük deney sistemi vardır. Biz en çok Büyük Hadron Çarpıştırıcısını duyarız. Büyük Hadron Çarpıştırıcısında yapılan deneylerden elde edilen verilerin parçacıkları sınıflandırmaya, parçacıkları sınıflandırmaya, onları tanımlamaya ve ayrıca e, evreni ve evrenin oluşumunu ve geleceğini anlamaya yardımcı olacağı düşünülmektedir. Bu yüzden e, CERN'deki çalışmalar gerçekten çok büyük önem arz ediyordur. E, yapılan çalışmalar da zaten dünya çapında e, önem ve hem hem önemlidir hem de ta- takip edilir. Orada çıkan sonuçlar bizi oldukça etkiler. Evet, yazılı hazırlık çalışmalarımızı dördüncü sorumuzda bitirdik. Ee, diğer soru çözüm videolarını takip etmek için kanala abone olmayı ve e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımda takip etmek isterseniz aşağı açıklamaya bırakıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.